İnsan ne kadar doğayla aslında bağlantılı olursa, iç içe olursa, onunla yaşarsa o kadar aslında mental sağlığın da daha iyi olduğunu göreceksiniz. Çünkü çok fazla geri gitmeye gerek yok. üç yüz dört yüz sene önce herkes doğal iç şeyler falan. Yani zaten işleri doğayla alakalı falan. Ve o yüzden de yani bu nedenlerden bir tanesi intihar oranına bakalım arkadaşlar. Şu anda mı acaba intihar oranları daha yüksek yoksa önceden mi? Ve eğer ne kadar eski yaşama döndüğümüzü görürsek daha önceki senelerdeki yaşamlara, çünkü o, o ad-, şeyler daha adapte. Şimdi ışık çıktı falan, işte sirkadiyen ritmimiz falan işte bozuluyor. Gecenin ışık gördüğümüz zaman daha zor uykuya dalıyoruz falan. Önceden böyle bir şey yoktu. Önceden böyle zorluklar yoktu. İşte egzoz gazıdır, işte ne bileyim. Bunun gibi aslında hayatımızı kolaylaştıran ama bir yandan da mahveden şeyler yoktu. İşte artık yürüyüş yapamaz hale geldik. Yani şu, şu taşı da biniyoruz, şu taşı da biniyoruz işe gitmek için. Belki de altı bin adımdan daha fazla atmıyoruz yani. Ama önceki yaşamlarımıza bakalım, iki yüz üç yüz seneki zamanlarımıza bakalım. Belki de arkadaşlar bir yerden bir yere bir şey taşımak için kırk bin adım, elli bin adım atıyorduk ve o zaman sağlıkla ilgili hiçbir sıkıntımız yoktu. Ne kadar işte buğdayla, muğdayla bir şeyle beslensek bile, karbonhidrat sadece belki de karbonhidrat alsak bile çok sağlıklıydık yani, inceydik. Ve bunu hiç kimse demiyor arkadaşlar. Şu anda diyoruz sadece işte tıp daha iyi oldu filan, hastalıklara çözüm bulundu filan. Ama şunu unutmayın. Tamam tıp oldu ama şu an sağlıksız insan oranı daha fazla. Şu an obez insan oranı daha fazla. Şu an obeziteden ölen insanlar çok fazla. Obezite yüzünden işte şuradan şuraya işte iki metre yürüyemeyen insanlar var. Ağır yaşamları belki de herkes biliyordur da birkaç böyle bölüm izlediyseniz ben önceden <laughs> böyle beş altı bölüm falan izliyordum yani. Çok sarıyordu çünkü hani iradeleri zayıf falan, artık işte McDonald's'ın şeyine kölesi olmuşlar, işte damardan artık ne bileyim yağ falan alacaklar, artık o duruma gelmişler. Hani tamam bir hastalıktan ölen insan mı, <laughs> obeziteden, obeziteden ölen insan mı diyeceksin arkadaşlar. Bence bir hastalıktan ölen insan daha, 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 daha mantıklı geliyor, anladınız mı? Bir şeyin kölesi olmuş, ne bileyim. Böyle bir ölüm daha utanç verici bir ölümdür yani. Tabii ki de burada teknoloji önemli midir, değil midir, zararlı mıdır, zararsız mıdır bunun şeyini yapamam. Çünkü çok da fazla rahatlık getirdi arkadaşlar. Mesela bunun gibi hani size konuşabiliyorum, anladınız mı? Ama şunun da farkında olmalısınız ki size zarar da veriyor. Yani bu teknolojiyi adam akıllı kullanmazsak biz aslında belki de yarardan fazla zarar da verebilir. Diyorum ya işte konuşuyoruz. Aslında bunu izleyen sayısı çok az. Böyle contentler işte kişisel gelişim içerikleri olsun, size yararlı şeyler olsun. Bunu bu, şey, bu tür şeyler izleyenler çok az. Onun yerine arkadaşlar mister Beast izleyen, yani şimdi çok klasik olacak ama videosuna baktığın zaman en az yüz elli milyondan aşağı yani çok az videosu vardır belki de. Ve bu beni çok üzüyor. Yani çocuk da üzüyor falan diyeceksin ama arkadaş çocuk da hayatını mahvediyor. Yani illa çocuk diye hayatını mahvetmeyecek diye bir şey mi var? Onlar da saçma sapan şeylerle öğrenmiyorlar. Anladınız mı? Önceden dışarıdan saklambaç yakalambaç oynarlardı. Fiziksel olarak kendini geliştirirlerdi. Daha e, iyi kişi, kişiler olurlardı, anladınız mı? Şu anda mental sağlıkları o kadar kötü çocukların. mister Beast izleye izleye işte attention, işte odaklanma şeyleri falan o kadar az ki şu an. İşte bir goldfish'ten daha az şu an olduğu düşünülüyor. Bilim adamları öyle şu an düşünüyor. Bilmiyorum, bence o kadar da değildir yani ama insanlar olarak şöyle düşünüyoruz. Evet, bu benim hayatımı kolaylaştırıyor ve o yüzden o şeye sahip olmalıyım. O yüzden o bir şey benim olmalı işte. Motosiklet mesela işe gidebilirim. Evimle iş, işim arası on kilometre falan. Motos-, motosikletle gitmek istiyorum artık. Toplu taşımayla falan gitmek istemiyorum diyorsunuz arkadaşlar. Ama işte şey, şunu diyen yok mesela, ben bisikletim olsun. Küçük bir bisiklet alayım. Bu motosikletin yirmide bir fiyatına on kilometre spor yapayım. Spor yapmıyorum abi, sedanter bir bireyim. Böyle düşünmüyoruz işte. Böylelikle hayatımızı kolaylaştıralım derken belki de ömrümüzden kısaltıyoruz. Düşünme yetimizi azaltıyoruz. Çünkü arkadaşlar bir hareketli bir insan aslında daha rahat düşünür. Kan akışı daha fazladır beynine, anladınız mı? Ya bunun gibi bir sürü şey anlatabilirim. Yani sağlıklı beslenen insanlar, saçma sağlık işte yapay yiyecek yiyen insan, doğal, en azından biraz daha doğala yakın yiyecek bir insandan daha kötü düşünür işte. Beynine işte ne bileyim ya bu şeyleri hiç düşünmüyoruz. Beynine işte daha fazla yağ gider falan, beni pıhtı atar falan filan işte bunları tam bilmesem de e, bunun hakkında kitaplar okumuş bir insan olarak şunu söyleyebilirim ki hayatımızı değiştirmeliyiz. Bu yaşam olamaz. Böyle bir yaşam olamaz arkadaşlar. Hiç, dünyanın hiçbir zaman diliminde böyle bir yaşam görülmedi. Gerçekten McDonald's'taki o fra-, French fry'ları yediğinde işte ne bileyim potato fry ne deniyorsa işte o plastikliğini hissettiniz mi yani? Onun hani ışığa tuttuğunuz zaman parladığını filan tam onu bilmiyorum bu arada nasıl görünüyor, nasıl bir şeye benziyor yani. En son böyle bir çocukluğumda falan yedim herhalde beş sene önce filan. Onun dışında da aynen bir sene önce filan yemiştim bir kez. Onun dışında yemedim. Ve şu an arkadaşlar biliyor musunuz? Hiç de bir şey eksik hissetmiyorum kendimden. Şu an daha sağlıklı bireyim, daha iyi bir bireyim, daha mutluyum. Hayatınızı değiştirme ihtimaliniz var yani çünkü sizin elinizde. Evet, dopamin dengenizi mahvediyor, bağımlısınızdır belki de. Ama şunu unutmayın, değişim hiçbir zaman imkansız, imkansız değildir. Yani amfetamin bağımlısıysanız bile amfetamin yani ne, ne diyor bilmiyorum işte, umurumda değil nasıl okundu zaten. Anladınız onu. Bence bundan bile kurtulmak imka-, imkanlıyken neden olmasın arkadaşlar? Neden hayatımızı daha iyi bir şey dönüştürmeyelim? Niye araştırmayalım yani? Niye şöyle demeyelim işte, ulan bu benim için zararlıymış, bak şunun hakkında bir kitap bile var ve ben bunu belki de on on iki senedir yapıyorum. Niye değiştirmiyorum? Niye hayatımdan bunu, bu zıkkımı çıkarmıyorum? Evet, tam olarak zıkkım yani. İşte bu kadar derin düşünüyor insan arkadaşlar da hayatı daha mutlu yaşıyor. Ha-, hayatın mutluluğunu farklı yerlerde arıyor arkadaşlar. Mesela ben şu an böyle bir buçuk saat, iki saat falan bisiklet sürerek çok güzel bir yere geldim. Şu an kenarda maç oynanıyor Alanyaspor'un. Bizim işte birkaç yaş küçüklerimiz, tam yaşını bilmiyorum da. Belki düdük sesleri falan geliyordur. Böyle çok güzel bir ortam var. İşte arkada yine birkaç kişi falan piknik yapıyor pazar sabahı. Pazar öyle oldu aslında da. Ya böyle şeyler mesela yapmaktan ben çok zevk alıyorum. İnsanlar genel olarak doğayla iç içe olduğu zaman daha iyi insan olurlar. Daha ne bileyim o ağaca dokunduğun zaman, o çimi hissettiğin zaman, o çimi zaten gördüğün zaman şu an ben önüm, önüme bakıyorum böyle full işte ağaçtır, çalıdır filan işte orman yani. Gerçekten çok huzurlu hissediyorum yani.
E tabii ki de sadece huzur burada da aramamak lazım. Yani kendi evinizde mesela bir kitap okuyarak, ne bileyim bir günlük yazarak da huzurlu hissedebilirsiniz. Bir yağmurda dışarı, balkondan dışarı bakarak veya bir koşuya çıkarak da huzurlu hissedebilirsiniz. Sabah kalkıp hemen işe git, iş yaptığım zaman mesela bir video çektiğim zaman, şunu bunu yaptığım zaman, ondan sonra işte hemen antrenmana gidip e, şu pack day olduğu zaman, yani kendime hiçbir zaman izin vermediğim zamanlar, yapmam gereken şeyler dışında. Evet, bunlar da bana çok, beni çok iyi hissettiriyor, çok üretken hissettiriyor. Ama bunları uzun süre yaptıktan sonra böyle küçük hani aralar vermek, yine üretkenlik, üretken şeyler yapıyorsunuz arkadaşlar. Yine kendinizi geliştiriyorsunuz, daha iyi bir insan oluyorsunuz falan. Böyle şeyler yaparak da daha mutlu bir insan oluyorsunuz. Kendinizi recharge ediyorsunuz yani doğayla iç içe olarak. Umarım video beğenmişsinizdir. Arada bir, bir arada arka planda kötü sesler olabilir bu arada. Sizin için, o yüzden özür diliyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Ha, bu arada e, şuradaki videoyu da izleyebilirsiniz.